Rotasyon yapabiliriz, nasıl taktikle oynayabiliriz, ne yapabiliriz, nasıl başarı elde edebiliriz hakkında izleyerek öğrenin. Kaos takımıyla oynadığımız zaman zaten üst düzey maçlar izlettirmeye çalışıyoruz sizlere. Önemli olan burada nasıl rotasyon attık, nereye atladık, ne yaptık, nasıl paylaşım yaptık. Bunları dikkate alın. Çünkü sizler de Crew maçlarına katılmak istiyorsunuz. İlerleyen zamanlarda katılacaksınız ya da bu Crew maçında uyguladığımız taktiksel olarak rotasyonlar olsun, safe'de alan kapmak, ne bileyim ben, önce ne tarafa bakıyoruz, nereyle savaşıyoruz, bizi neresi riske atar, nereden rush alırız. Bak bunları size anlatarak size yaşatmaya çalışıyorum. Bunun farkındasınızdır diye düşünüyorum. Hani bunları örnek alarak izleyin. Anladınız mı? Bu benim için bir şey kazandırmıyor bana ama size oyunculuk katar. Seviyorum. Bak cidden çok seviyorum sizleri. İyi ki varsınız. Ben burada mesela 8'de giriyorum yayına. Gece sabah 6'ya kadar yayın yapıyorum. Sizinle eğleniyorum, sizinle gülüyorum, sizinle agresifleşiyoruz, sizinle sinirleşiyoruz. Sizinle birlikte bir şeyler yiyoruz, sizinle birlikte bir şeyler içiyorsunuz. Belki şu an bir şeyler yiyip içiyorsundur. Eğlenceli maçlar oluyor. Daha da eğlenceli olacaktır. Takımı kendimize alıştırmaya çalışıyoruz. <coughs> Zaten ilerleyen günlerde de yani bir ay sonra falan kendime mezarcı takımı oluşturacağım. Böyle 4 tane takım kuracağım. Bütün PMC'lara katacağım. Bütün turnuvalara katacağım. Gerekirse kendim sponsorum olacağım. Kendi takımımın sponsoru kendim olacağım. Ve bir sürü turnuvalarda takımımız bizi temsil edecek. Ben bir nevi başrolde oynuyor gibi olacağım. Benim takımım gibi düşünün. Kendim tabii Kaos'ta devam edeceğim. Ama böyle bir düşüncem de var. Haberiniz olsun yani, takipte kalın. Oyuncu seçmeleri yapabilirim. Ama hemen değil bak, hemen değil. Bir ay sonra falan. Hani büyük turnuvalara başlayacağı zaman. Şimdi Crew geçti zaten gibi. Bu turnuvalarda okey miyiz? Hepinizi çok seviyorum. Takip etmeyenler bir takip etsin, bir de like atmayan varsa bir like atarsa beni çok mutlu eder. Kaos maçları da saat 11, 12 şurada yazıyor. Bak ileride solda yazıyor. Tamam, hepinizi çok seviyorum. İyi seyirler. Buralarda kalın. Beni üzmeyin.